Herkese merhaba arkadaşlar. Hoş kanalıma. Hoş geldiniz. Bugün yepyeni videolarla, yepyeni video görüntülerle sizlerleyim. Şimdiden hepinizi iyi seyirler diliyorum. Türkiye'nin güzeller güzeli kadın oyuncularından olan ve her zaman kendi başarılarıyla fakanan Deniz Baysal'dan ve Türkiye'nin yakışıklı oyuncularından olan Çağlar Yıldız. Ey təuburlar, sizlər üçün yep yeni möhtəşəm video görüntülər hazırladım və sizlər üçün sunuyorum. İkilmin möhtəşəm ən son yeni fotoqraflarından, karelərindən sizlər üçün özəbi video görüntülər hazırladım və sizlər üçün sunuyorum. Sizlər də ən yeni xəbərlərdən, ən yeni paylaşımlardan hər zaman daha haberdar olmak istiyorsanız kanalımız yine de kalabilirsiniz. Herkese iyi günler arkadaşlar.